Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelere bir bakacağız. Birinci Dünya Savaşı cepheleri arkadaşlar üçe ayırıyoruz. üç grupta toplayabiliriz. Bunlardan ilki saldırı cepheleri, Kanal ve Kafkas olarak karşımıza çıkıyor. Kanal ve Kafkas cephesinden sonra savunma cephelerimiz var. Suriye, Filistin, Çanakkale, Irak, Basra, Hicaz ve Yemen. Aslında saldırı cepheleri iki tane, diğerlerinin hepsi savunma cepheleridir. E, şunu da yardım gönderdiğimiz cepheler var. Bunu gram olarak kodlayabilirsiniz. Galiçya, Romanya, Makedonya olarak da e, kodlarsanız e, müttefiklerimize yardım olarak gönderdiğimiz cepheleri e, görebilirsiniz. Bunu hemen harita üzerinde bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Nerelerde? Onlara şöyle bir gösterelim. Şimdi Galiçya, Romanya, Makedonya burada. E, Galiçya, Romanya, Makedonya e, müttefiklerimize az önce de söylediğim gibi yardım cephelerimizdendir. Şurada Kafkas cephesi, e, Irak cephesi, Suriye cephesi, Süveyş kanalı, Kanal cephesi, Hicaz, Yemen cephesi e, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler. Şimdi arkadaşlar cephelerin özelliklerine baktığımızda özel, öncelikle Kafkas cephesiyle başlayalım. Şimdi Kafkas cephesi Osmanlı ile Rusya arasında yapılıyor e, bu savaş. Kafkas cephesinde cephenin açılmasının sebebi özellikle Rusları Doğu Anadolu'dan atmak. Orta Asya Türkleri ile birleşip büyük bir Türk dünyası kurma amacı vardı e, Osmanlı Devleti'nin. Orta Asya Türkleri ile birleşip büyük bir Türk dünyası kurmayı e, düşünüyordu. Bakü petrollerinin kontrolünü sağlamak da bu Almanya'nın isteğidir. Bakü'deki petrollerin kontrolünü sağlamak isteği de e, Osmanlı Devleti'nin Kafkas cephesindeki açılmasının sebeplerindendir. Fakat maalesef büyük bir hezimetle e, Sarıkamış faciası adını alacak büyük bir hezimetle sonuçlanacaktır. Enver Paşa'nın emri sonrasında ordumuz saldırıya geçiyor ancak ağır kış şartları, soğuk, açlık gibi nedenlerden dolayı maalesef doksan bin askerimiz bir kurşun dahi atamadan şehit olacaktır. E, tarihimizde yaşanan bu olaya da Sarıkamış faciası denmektedir arkadaşlar. Şimdi bu olaydan sonra Ruslar Erzurum, Muş, Bitlis, Trabzon ve Erzincan'ı elimizden aldılar. İlerleyen tarihlerde Mustafa Kemal Kafkas cephesinde e, Ruslardan Muş ve Bitlis'i geri alacaktır. Zaten Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda askerlikle ilgili askerlik hayatında söylediğimiz şey şuydu. Kafkas cephesinde savaştığını söylemiştik. Suriye cephesinde savaştığını ve Çanakkale cephesinde savaştığını söylemiştik. İşte Kafkas cephesindeki başarısı Ruslardan Muş ve Bitlis'i geri almasıdır diyebiliriz. Bu cephe devam ederken Rusya'da iç karışıklık çıkıyor. Bolşevik denilen halk ayaklanıyor ve kendi krallarını yani çarlarını deviriyorlar. Bu olaya Bolşevik ihtilali diyoruz. Arkadaşlar bu ihtilal sonrasında Çarlık rejimi yıkılıyor ve yerine Sovyet Rusya kurulacaktır.
Yani yeni kurulan bu Sovyet Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliyor. Bizim kuzeyde e, biraz rahatlamamıza ve doğuda biraz rahatlamamıza vesile oluyor. Ruslar savaştan çekilince Osmanlı ile Kafkas cephesi kapanıyor ve Brest-Litovsk adında bir anlaşma imzalıyoruz. Bu anlaşmanın hemen kısaca maddelerine bakalım. Berlin Anlaşması ile kaybettiğimiz Kars, Ardahan ve Batum'u Ruslardan yeniden geri alıyoruz. Ve Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilen, çekildikten sonra Kafkas cephesi de kapanıyor. Buradaki birlikler Osmanlı'dan kalan birliklerdir. Düzenli ordudur fakat yeni kurulan bir düzenli ordu değildir. Sonrasında e, bu ordular batıya kaydırılmak suretiyle biraz e, bizim için batı cephesini de kolaylaştıracaktır diyebiliriz. Rusya savaştan sonra bütün gizli anlaşmaları dünyaya duyuruyor ve e, gizli anlaşmaların e, olmaması gerektiğine dair dünyada bir e, e, izlenim uyanacaktır. Şimdi önemli bir bilgi var arkadaşlar burada. E, bu cephe devam ederken Ermeniler Ruslarla işbirliği yapmıştır. Bunun sonucunda bin dokuz yüz on beş tarihinde Osmanlı Tehcir Kanunu, yani zorunlu göç, iskan kanununu çıkartarak Ermenileri Suriye'ye ve Lübnan'a göç ettirmiştir. Sözde Ermeni soykırım iddiaları buna dayanmaktadır. Arkadaşlar bin dokuz yüz on beş yılında Ermenilerin nüfuslarını daha fazla göstermek amacıyla Türkleri katletmesi ve kendi nüfuslarını yüksek göstererek Wilson ilkelerine dayanarak oradaki yönetime el koymaları, yönetimi kendi lehlerine e, göre çevirmeleri için aslında karşıdaki insanları, Türkleri katletmeye çabalamıştır. Bunu sezen Mustafa Kemal bin dokuz yüz on beş yılında Tehcir Kanunu, diğer bir adıyla Sevk ve İskan Kanunu'nu çıkarmış ve e, Ermenileri, taşkınlık çıkaran bu Ermenileri Suriye'ye ve Lübnan'a göç ettirmişlerdir. Ermenilerin aslında milleti sadıka denilen bir durumu vardır. Osmanlı Devleti'nde yüzlerce yıl yaşamıştır. Fakat e, sonrasında Wilson ilkelerinde e, herkes nüfusunun fazla olan yeri kendisi yönetebilecektir e, bildirisiyle taşkınlık çıkarmışlardır. Bunları da söylüyoruz. Ermenilerin yaptığı e, katliamları da e, unutmayalım diyoruz arkadaşlar. Evet, Kafkas cephesinden sonra bir diğer cephe de Kanal cephesi. Kanal cephesi nerede? Hemen şuradan gösterelim arkadaşlar. Kanaldan kasıt Süveyş kanalıdır. Şöyle yapalım. Süveyş kanalı da işte şuradadır. Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan bir yerdedir Süveyş kanalı. Bu kanal cephesinin açılmasının da e, en önemli e, nedeni İngiltere'nin sömürgelerine, yani Hindistan'a giden sömürgelerine giden yolu ele geçirmektir. Bu cephe de Almanya'nın isteğiyle açılmıştır. Burada da yazıyor, İngiltere'nin sömürgelerine giden Hindistan'ı, Hindistan'a giden yolu ele geçirmektir. Şimdi Cemal Paşa komutasındaki ordumuz iki kez saldırsa da maalesef başarısız oluyordur. Bu cephede yavaş yavaş Araplar İngilizlerle işbirliği yapmaya başlamış ve bu durumda ümmetçiliğin yok olmasını e, gösteriyor. Arkadaşlar Araplar İngilizlerle işbirliği yaptıktan sonra hani e, Osmanlı'nın e, fikir akımlarından İslamcılığı ya diğer adıyla ümmetçiliği anlatmıştık. Tüm e, Müslümanların tek çatı altında toplanmasıyla ilgili. E işte burada ümmetçilik e, yok olmaya başladığını e, bu olayla gösterebiliriz diyoruz. Çanakkale Savaşı, evet bizim gururumuz. Çanakkale Savaşı bin dokuz yüz on beş Osmanlı ve İngiltere Fransa arasında yapılmıştır. İtilaf devletlerinin Çanakkale cephesini açmasının bazı nedenleri var. Önemli neden, nedenleri var. Bunlardan en önemlisi yıkılmak üzere olan Rusya'ya yardım götürerek iç karışıklık çıkmasını engellemek. Hem e, askeri hem gıda yardımı için e, Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u almak ve oradan Rusya'ya yardım götürmek amacındaydı İtilaf devletleri. İstanbul ve Boğazları alarak Osmanlı'yı savaş dışına itmek ve savaşı kısa sürede bitirmek istiyordu. Çanakkale Savaşı'nın e, kazanılmasıyla maalesef e, savaş dışına itemeyecekler ve savaş daha da uzayacaktır Çanakkale Savaşı'nda. Savaşa girmeyen Balkan milletlerini de kendi yanlarına çekmek istiyordu İngiltere ve Fransa. Şimdi bu savaşta Mustafa Kemal on dokuzuncu Tümen Komutanlığı'nda görev alıyordu. Anafartalar Grup Komutanıydı. E, bu savaşta ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum E, sözünü söylüyor. E, işte bu savaş da Mustafa Kemal'in bu sözü ne kadar kararlı olduğunu, savaşmayın, ölene kadar e, vatanınızı savunun e, diyerek Mustafa Kemal'in e, aslında e, nasıl vatansever bir kişi olduğunu da buradan görüyoruz. E, şimdi Mustafa Kemal'in Conkbayırı'nda, Anafartalar'da, Kireçtepe'de, Kumkale'de, Arıburnu'nda, Seddülbahir'de başarılı olduğunu söylemek doğru olur. İtilaf devletleri denizden ve karadan geçmeyi başaramamıştır e, Çanakkale cephesinde. Şimdi sonuçları neler oldu? Onlara da bir bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzadı. Eğer kazanmış olsalardı çok kısa sürede Birinci Dünya Savaşı bitecekti. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında dört yıl süren bir e, savaş dönemidir. Rusya'ya yardım götürülemediği için Rusya'da iç karışıklık çıktı ve Bolşevik ihtilali meydana geldi. Bir diğeri de Bulgaristan Osmanlı'nın yanında savaşa girmeye başladı. Osmanlı'nın yanında savaşa girince e, e, Osmanlı Devleti ile e, Almanya arasında bir köprü oluşabildi. Bulgaristan'ın savaşa girmesiyle Osmanlı-Almanya arasında kara bağlantısı kurulmuştur. Bunu da söyledik şimdi. Mustafa Kemal'in hayatındaki en önemli başarısıdır. Çünkü bu başarıyla Mustafa Kemal e, dünyaca tanınacaktır. Dünyaca tanındığı savaş hangisidir dendiğinde biz Çanakkale Savaşı'dır, zaferidir diyebiliriz. Bu savaşta birçok genç eğitimli insan hayatını kaybettiği için ileride Cumhuriyet'in ilk yıllarında eğitimli ve nitelikli insan sıkıntısı yaşanacaktır. Evet arkadaşlar, burada her zaman eğitimli, küçük yaşta on beş yaşında, on dört yaşında, on üç yaşında kişilerin şehit olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda eğitimli insanların, subayların burada çok fazla savaştığını biliyoruz. Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasıyla Birinci Dünya Savaşı uzadı ve bizim büyük bir zafer olarak tarihe geçmemize vesile oldu. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale, Kafkas ve Suriye cephelerinde savaşmıştır dedik. Bunu Ç S K olarak da kodlayabilirsiniz. Ç S K, Çanakkale, Suriye ve Kafkas cephelerinde Mustafa Kemal savaşmıştır. Son olarak e, Irak, Basra, Suriye, Filistin, Hicaz ve Galiçya, Makedonya, Romanya cephelerine şöyle bir tekrardan bakalım. Irak cephesi Osmanlı İngiltere arasında yapılıyor. Osmanlı ilk başta Kutül Amare'de başarılı olsa dahi İngiltere sömürgelerinden durmadan yardım geldiği için başarısız olduk. Arkadaşlar Çanakkale Zaferi ve Kutül Amare'yi unutmayalım. Birinci Dünya Savaşı'nın genelini kaybetmiş olsak da Çanakkale'de büyük bir zafer ve Kutül Amare'de büyük bir zafer yaşadığımızı da bilmemizde fayda var arkadaşlar. Hicaz Yemen cephesi Osmanlı İngiltere arasında yapılıyor. İngilizler casuslar gönderip Arapla, Arapları toprak vaadiyle Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor. Şerif Hüseyin ve oğulları ayaklanıyor ve savaşı kaybediyoruz. Maalesef İngilizler her durumda Arapları kandırmayı başararak Arapların bize karşı kışkırtılmasına vesile oluyor İngilizler. Bir diğer cephe Suriye-Filistin cephesi Osmanlı ile İngilizler arasında yapılmıştır. Bu savaş Kanal cephesinin devamıdır aslında. İngilizler Kanal cephesinden Osmanlı'yı geri püskürtünce Arapların da desteğini arkasına alarak Filistin'le Kudüs'ü ele geçirmiştir. Ordumuz Suriye'ye çekilecektir bu e, cephede. Bu sıralarda Mustafa Kemal bu cepheye Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak e, atanacak. Ancak bu sıralarda savaş bitince Mustafa Kemal İstanbul'a geri çağrılacaktır. Biraz önce söylediğimiz yardım cepheleri de Galiçya, Romanya, Makedonya, Gram diye kodlayabilirsiniz. Osmanlı'nın sınırları dışında savaştığı cephelerdir. Bu müttefiği olan Avusturya Macaristan'a yardım için gittiğimiz bir cephedir. Osmanlı bu cephelerde önemli başarılar elde edememiştir maalesef. Arkadaşlar e, videoyu sonlandıracağım ama şöyle genel olarak baktığımızda e, dokuz on tane cephede savaşmışız. E, sadece e, Kafkas cep- Çanakkale cephesinde ve Irak cephesinde cephesinin bir kısmında başarılı oluyoruz. Maalesef birçok cephede e, büyük hezimete uğradığımız için biz Birinci Dünya Savaşı'nı genel anlamda kaybedeceğiz ve bize büyük yaptırımlar gelecek. Mondros gibi, Sevr gibi yaptırımlar gelecek. Fakat Mustafa Kemal tabii ki bunlara karşı koyarak büyük bir Kurtuluş Savaşı mücadelesi başlatacaktır. Evet, Birinci Dünya Savaşı'ndaki işte, e, savaştığımız cepheler bunlar. E, şimdi videoyu bitiriyorum, bitiriyorum arkadaşlar. E, diğer videolarda görüşmek üzere.